Merhaba arkadaşlar, karşımızda 2025 TYT'de çıkmış problemler konusuna ait bir soru var. Soruda ne demiş? Bir bilgisayarda çıktı alınmak istenen sayfalar işaretlenip yazdırma işlemi başlatıldıktan sonra bilgisayarın ekranında işaretlenen sayfaların yüzde kaçının yazıcıya gönderildiği, yazıcının ekranında ise yazıcıya gönderilen sayfaların yüzde kaçının çıktısının tamamlandığı yazmaktadır. Yazıcıda bir miktar kağıt varken bilgisayarda belirli sayıda sayfa işaretlenip her bir sayfanın çıktısı farklı bir kağıda basılacak şekilde yazdırma işlemi başlatılmıştır. Bilgisayar ekranı ile yazıcının görünümü şekildeki gibi olduğunda yazıcının kağıdı bitmiştir. Sonra yazıcıya 39 tane kağıt eklenmiş ve iki ekranda da %80 yazdığında bu kağıtlar da bitmiştir. Buna göre başlangıçta çıktı almak için işaretlenen sayfa sayısı kaçtır demiş. Böyle sorularda olaya nereden başlayacağınıza dikkat edin arkadaşlar. Adam ne demiş? Bilgisayar ekranında yazan sayı yazıcıya işaretlenen sayıların yüzde kaçının gönderildiğini gösteriyor demiş. Biz başında işaretlenen sayfa sayısını biliyor muyuz? Hayır. Zaten onu bulmamızı istiyor. O halde işaretlenen sayfa sayısını x diyelim. Bilgisayar ekranında ne yazıyor? %20. O halde işaretlenen sayfa sayısının yani x'in %20'sini bulacağız. Ama bölüyle uğraşmamak için işlem kolaylığı açısından bu x'i 100x'e çevireyim ki işimiz daha kolay olsun dedim. O halde 100x'in %20'sini bulacak olsak ne olacak? Doğrudan doğruya 20x'tir diyeceğiz. Şu an bilgisayar ekranımızda 20x yazıyor. O halde 20x'lik kısmı yazıcıya yollamış. Yazıcının ekranda ne yazıyor? %60. Yani 20x'lik kısmı %60'ının çıktısı alınmış. O halde 20x'in bir %60'ını bulalım. 20x çarpı 60 bölü 100'dür dedim. Yukarıdaki 2 sıfır aşağıdaki 2 sıfırı götürdü dedim. 2x çarpı 6'dan 12x sonucuna ulaştık. O halde 12x'lik kısmın çıktısını aldığımızda yazıcıda kağıt bitmiş. Sonra ne olmuş? 39 tane kağıt koymuşlar. Yazdırmaya devam etmişler. Bilgisayar ve yazıcı ekranı %80 olunca kağıtlar yine bitmiş. Biz sayfa sayısına ne demiştik? 100x demiştik. Bilgisayar ekranında %80 olunca yani 100x'in %80'i ne olacak? 80x olunca yazıcı ekranda da %80 oluyormuş. O halde 80x'in %80'ini bulmamız gerekecek. 80x çarpı 80 bölü 100 dedim. Yine aynı şekilde yukarıdaki 2 tane 0 aşağıdaki 2 tane 0 götürdü dedim. 8x çarpı 8'den 64x'tir dedim. Normalde ne olmuştu arkadaşlar? 12x'lik çıktı almıştık. Daha sonra kağıt bitince 39 tane kağıt eklemiştik. Yeni durumda 64x olduğunda yine kağıdımız bitti. O halde 64x'ten 12x'i çıkardığımızda 39 eşit olmak zorunda değil mi? Evet. Hadi işlemimizi yapalım. 64x'ten 12x'i çıkarırsak 52x dedik eşittir 39. Buradan 52'yi diğer tarafa atarsak x'imiz 39 bölü 52'dir dedik. Hadi güzel görünsün, sadeleştirelim. 13'e bölersek 3, 13'e bölersek 4'tür dedik. Yani x'imiz 3 bölü 4'müş. Bize bu arkadaş neyi soruyordu? İşaretlenen sayfa sayısını soruyordu. Biz işaretlenen sayfa sayısına 100x yazmıştık. O halde 100 çarpı x yerine 3 bölü 4 yazdım. Önce bölmeyi yapıyorum. 100'ü 4'e bölersek 25, 3 ile çarparsak cevabımız 75'tir diyebiliriz.